Çekil. Bu tarafa.
Şey girecekleri falan bir şey yok. Şey geçiyorum hocam.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım. Şeref verdiniz.
Hoş geldiniz.
Şöyle geçin. Şöyle geçin. Şöyle geçin. Şöyle geçelim.
Cemevimizde biz Cumhurbaşkanımızı ağırlamakla onur duyuyoruz. Ben hepinizin adına da kendilerine, diğer misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Hepimizin memleketi. Dedelerimizin de, dedelerinin de, dedelerinin de memleketi burasıdır. Bu memlekettir. Dolayısıyla hepimiz öz yurdumuzdayız, öz memleket, kendi memleketimizdeyiz. Onun için birbirimize saygı, sevgi, muhabbeti hiç eksik etmememiz lazım. Söylediğiniz şeyleri gayet dikkatlice dinledim. Not da aldı hep e, görevler. Zaten onu da vereceksiniz. Şüphesiz ki bu konularda da görüyorsunuz devletimiz, hükümetimiz e, çok yeni bir anlayış içerisinde.
Yüzü hürmetine. Kerbela'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den günümüz şehitlerine kadar tüm şehitlerin ruhları için, rızayı lillah için El Fatiha. İyyâke na'budu, İyyâke nestaîn, ihdina sıratal müstakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdûbîne aleyhim veleddâlîn. Sadakallahu.
Gel, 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 gel.
Sefalar geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ ol. Sağ ol. Biliyorsunuz e, Muharrem ayı içerisindeyiz. Böyle çok e, mübarek günlere de rastlamış olduk. E, gündüz e, cuma namazına nasıl gittiysem, e, bugün de burada e, cemevini e, ziyaret etmekten gerçekten büyük bir memnuniyet duydum. Ve e, şunu söyledim ki bu memleket hepimizindir. Bu memlekette e, dedelerimiz de, onların dedeleri de, babalarımız da, atalarımız da hepimiz burada doğmuş, burada büyümüşüz. Dolayısıyla burada hepimiz birbirimize saygı, sevgi, muhabbet içerisinde olduğumuz süre içerisinde her şey çok daha iyi olacak dedim. Tabii ki e, çeşitli e, görüşleri, hep onları dinledim. Notları da aldım. Biliyorsunuz Türkiye'de büyük bir değişiklik var. Çok büyük bir değişiklik, anlayış değişikliği var. Birbirimizin sorunlarına kulak veriyoruz. Onlar dinleniyor. Bunlarla ilgili gerekenler hep yapılıyor adım adım. Ee, sadece Alevi vatandaşlarımızın değil, Sünni vatandaşlarımızın da, memleketimizin doğusunun da, batısının da, İzmir'in de, Diyarbakır'ın da, Kayseri'nin de hepsinin sorunları var, çeşitli talepleri var. Dolayısıyla bunların hepsine kulak vermek, bunları gidermek için uğraşmak da devleti yönetenlerin hepimizin tabii ki görevidir. O açıdan çok doğrusu memnun oldum, sağ olsunlar. Ee, gayet e, güzel dualar da edildi. Ben tekrar bütün vatandaşlarımın, özellikle Erzincan'da herkesin bu kadar büyük bir hoşgörü içerisinde, bir dayanışma içerisinde, birbirlerine saygı, sevgi içerisinde e, yaşıyor olmalarını çok anlamlı buluyorum. Herkesi tekrar bundan dolayı tebrik ediyorum.